Kerteriz, Kerteriz, geleni geçeni Kerteriz.
Ben Deniz İlkim Üskent ve partnerim Süleyman Deniz burada. Kerteriz Podcast'in yeni bölümü başladı efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ne sallandık be. İyi sallandık.
Vallahi herkese geçmiş olsun.
Evet, tüm e, hemşerilerimize. Ulan bak bu kelimeyi de yıllardır cümle içerisinde kullanmıyordum.
Hemşeri. Senin hiç hemşerin olarak hissettiğin bir insan yok çünkü etrafında. Sen İstanbullu olduğun için ve kimseyi de İstanbul'u kabul <laughs> etmediğin için muhtemelen.
Yo estağfurullah, benim hemşerilerim var da çok zengin insanlar. Biz aynı ortamda bulunamıyoruz çok. <laughs>
<laughs> Ali Koç falan benim hemşerim değil mi? <laughs>
ee, bilmiyorum nerede olduklarını.
Ben de bilmiyorum ama ya Ankaralılar gerçi onlar.
Evet evet değil, değiller.
Ama teoride Ankaralı. İki nesildir falan İstanbul'da olabilir. Yalısı var abi. Senden daha İstanbul'da olabilir.
Evet ya. Bizim de yalımız yok da Tepeköy'de evimiz var. <laughs>
Yalı Mahallesi.
Ee, evet ya şey hemşerilerimize gerçekten büyük geçmiş olsun diliyorum. Zor bir süreç.
Tüm
Uzun zamandır da yüzleşmemiştik böyle bir şeyle.
evet bir hatırlatma çekti.
İstanbul olarak. Sertti.
Böyle bir bakın unutuyorsunuz bunu ama böyle de bir hayatın gerçeği var.
Bir atom bombasının üzerinde yaşamaya devam ediyorsunuz diyor.
Tabii tabii.
Nerede yakalandın?
Evdeydim ben ya. Uyuyordum ben hatta yani.
Hmm. Ben de yeni ayaklanmıştım. Kurgu yapmak üzere bilgisayarıma doğru yürümeye çalışıyordum. Gözümü ovuşturuyordum ve o tam o anda başladı. Muhteşem bir anda yakaladı beni.
Ya öğlen on ikide depreme de uyu- uykuda yakalanmazsın <laughs> yani bu arada. Hani benim şeyliğim.
Boş ver, iyi oldu. Bak gündüz olması gece olmasından daha iyi.
Evet evet herkesin uy- yani şey vardır işte gece olması çok kötü çünkü herkes uykuda yakalanıyor.
Evet.
Ben buna da uykuda yakalanmaya başladım. Öyle de bir cenabetim.
Demek ki sen e, bayağıdır uyuyorsun. Yeni kış uykundan <laughs> yeni uyandın diyebilir miyiz?
Ee,
Yok. Sen sivrisineklerle birlikte uyandın. Bu hafta uyandılar çünkü.
<laughs> Yaz sezonu geldi değil mi?
<laughs> Toplumsal travmalarımızda çok ilginç reaksiyon gösteren vatandaşlar da oluyor yıllardır.
Üçüncü kattan atlayan insanlar.
Ee, camdan atlayıp evet ayak bacak kırma.
Normalde sakatlanmayacakken atlayarak sakatlanan panik insanlarımız.
Evet. Vatandaşlarımız. Bir de şöyle oluyor ya, çok sıkı deprem önlemlerinin alındığı ülkede ayak kıran oluyor depremde. Biz biliyoruz ki onun yüzde doksan Türk <laughs> olduğunu biliyoruz mesela.
O bir challenge.
Japonya'da deprem oldu.
Bir başarı hikayesi.
Biri sol ay- ayağını çatlattı. Nerededir?
Türk olması çok olası değil mi?
<laughs>
Ya da Orta Doğulu yani çok belli.
Çok çok belli. Çok belli yani.
Çünkü herhangi bir acil durum protokolüne asla ve asla uymayan.
Tabii. Bir de bulunduğu ülkenin e, fiziki altyapısına dair de hiçbir bilgisi olmaması korkunç. Herhalde bir yirmi gün önce falan taşındı herhalde.
Tabii tabii.
Bilmiyor, tanımıyor Japonya'yı yani.
O Japonya'da deprem oluyor abi. İnsanlar bunu normalleştirmiş durumda yani.
Aynen öyle. Biz
Adamlar altı nokta iki kulaklarına damlatıyor.
hiç tabii canım.
Çerez niyetine yiyorlar yani.
Tabii altı nokta ikide uyumaya devam ediyor oğlum orada millet.
E, bizde voleybol, Japonya'da deprem.
Ülkesi miyiz?
Evet.
Biz çok şeyin ülkesiyiz ya.
Biz biz hiçbir şeyin ülkesi değiliz. Biz deprem ülkesi olduğumuzu tekrar...
Uğursuzluk bir sürü şeyin ülkesiyiz de.
Biz cayır cayır deprem ülkesiyiz.
Ya, tabii tabii.
Kusura bakmayın yani.
Ya abi zaten hani üç tarafı denizlerle çevrili ve bu kadar dağın olduğu bir ülkenin deprem ülkesi olmasından daha doğal ne olabilir?
<laughs> Tabii. O.
Birazcık coğrafya bilen herkesin çok normal şekilde.
Olmaması...
Garip olan olmaz mıydı birazcık sanki?
Evet, evet. Olmaması dünyanın biyolojisine aykırı olurdu zaten.
Herkesin aşırı övündüğü jeopolitik konum tamamen aslında <laughs> bunun getirisi.
Bununla alakalı.
Bununla alakalı bir şey ya.
Magnetizmadan dolayı aslında. E, her ailede bu tarz büyük afetlerde muhteşem bir gamsız olur.
Ben o gamsız olabilirim bu arada birazcık da. Hani uyandıktan sonra kardeşimi direkt evden dışarı gönderip eee, bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hmm.
İşte kahve demleyeyim, sandalyelerimizi alalım, öyle ineyim insanı oldum birazcık.
Hmm.
Eee, yanlıştı bu arada, onun da farkındayım.
Ne, ne, ne.
Ama yani işte dedim ya, yeni uyandığım için afyonum henüz patlamadığını idrak edemedim ne olduğunu noktasındayım.
Evet. E, her ailede olmaya devam ediyor. E, biz de şimdi bütün mahallecek sokağa döküldüğümüzde her apartmandan bir çılgın pencereden dışarıya çıkanları izleme suretiyle,
En Önce bir çıkanları izliyor, sonra çıkıyor değil mi?
evet, o her ailenin gamsızlığını o şekilde tespit edebilirsiniz. Çok net.
Yok şimdi çıkanları da izlemedim. Onunla ilgilenmiyorum. Başka insanlar ne yapmış çok da umurumda değildi yani.
Böyle gözünün çapağıyla üçüncü katta bir dayı çıktı bizim. Herhalde sonra taşındı. Çok tanımıyorum.
Sigara yakıyor değil mi?
Şey
<laughs> Balkondan cam, sarkmış böyle camdan sigara yakıyor bir tane böyle gözünü ovuştura ovuştura.
şey diyor. No, no, ne oldu? Apartmana hırsız mı girdi diyor.
Üstünde beyaz atlet var böyle yeni uyanmış çok belli.
<laughs> Ya, ya o kadar konudan alakasız ki. Şey diyor, kapıyı açık bırakırsanız hırsız girer tabii diyor. <laughs> Dayı dedi.
Abi çok yanlış geldin ya.
Babam sinirlendi, tutuldu. Zor tuttuk. Ee, bak çok olmadık anlarda çok olmadık yorumlar yapan insanlara babam acayip sinirleniyor. <laughs>
Babamla beni hayatında bir kere karşılaştırmış olma sebebim bu mu?
Yok estağfurullah. <laughs> Ee, bizim ailede de e, o gamsız benim rahmetli dedemdi.
Ha.
Yıllar önce biz e, meşhur doksan dokuz depreminde Büyükada'da evde yakalanmıştık.
Hı hı.
Yine bütün semt indi aşağıya. Ana baba günü etraf. Dedem indi aşağı, baktı çok sıcak dedi. Çok kalabalık insan dip dip oturuyor dedi. Girdi içeri yattı abi. <laughs> Yarım saat sonra devam etti. Tamam dedi. Oldu artık, daha olmaz. <laughs>
En azından birkaç saati var değil mi böyle rahat.
Abi abi uyu, fosur fosur uyumaya devam etti.
Ama orada biraz şeyin rahatlığı da var. Adada olmanın rahatlığı var bence. E, bina, mimari zaten yatay mimari.
Ha. Mimari e tabi.
E, yığma betondan evler zaten şey değil. Tamam riskli mi? Riskli tabii muhakkak da hani en fazla bir kat çatı düşecek aşağı. Yani bir, bir yaşam alanına sığınsan hayatta kalabileceğin bir yer abi. Benim İstanbul'da yedinci kattan
Tabii tabii yedinci.
Birinci kata düşme korkumu yaşamıyor ki adam orada yani.
Tabii. Yani düz ayak hemen bir de bahçeli evler zaten.
Ha yani.
Ee, çok uzun zamandır.
Abi onun evden çıkış süresi on saniye ise benim iki dakika abi zaten.
Hala da öyle. Sen zaten geçmiş olsun.
Yani.
<laughs> Tövbe yarabbim, çok tatsız. Ee, çok ilginç bir şekilde e, bundan birkaç ay önce bir çift taşındı bizim birinci kata. E, arama kurtarma köpeği eğitmeni. Dör, <laughs> oğlum bizim alt katımızda dört tane arama kurtarma köpeği var.
Allah Allah.
Dağ gibi dört tane köpek var. Son derece profesyonel.
Havladılar mı depremde?
Havladılar.
Öncesinde ama. Siz fark edebildiniz mi peki bu kadar köpek neden havlıyor diye?
Öncesinde havladılar. Ben sana şöyle söyleyeyim. Üç gündür deli gibi havlıyorlar. Ama şundan.
Bütün artçılara da havlıyorlar çünkü değil mi?
Yok, annesi babası evde değilmiş. Bir yere gitmişler. <laughs> Biz ona yorduk da.
Oğlum o köpeğin havlaması bir anlam taşıyor. Öyle her şeye havlamamaya üzerine eğitilmesi gerekmiyor mu bu köpeklerin?
Ben de aynısını söyledim bizimkilere. An-
Yani bu köpek havlıyorsa çünkü deprem bir şey olacak.
ben sa-
Bir afet habercisi bu aynı zamanda.
o kadar sallamadık ki bir haftadır. <laughs>
<laughs> Ya şey application var ya bir tane Android'lerde depremi haber veren.
Ha, evet var. Var var.
Ama onun çalışma mekaniği de birisi depremi haber veriyor üzerine.
Hı hı. Evet.
Abi biri düzenli olarak birini trollemeye başlamış millete. <laughs> Twitter attı bir eserlerde sürekli deprem uyarısı veren biri var. Kim lan bu diye.
Biri Ya oradaki
Gerçekten oluyor da olabilir bu arada da.
oradaki alarmın bildirisini birisi mi giriyor?
Bazı app'lerde öyle. Bazı app'lerde şöyle oluyor. Deprem oldu diye sen notification giriyorsun bir bölgede.
Hı.
Bir coğrafyada. O şey yapıyor. Bazıları da tabii çok teknolojik, sismik bilmem nesiyle algılıyor falan diyor da ben o kadar teknolojik bir şey benim iPhone'umdan beklemiyorum mesela.
Hı. Çaldı benimkisi. Bağır bağır bağırdı.
Belki kendine hayrı yok.
Nazım Hikmet gibi bağırıyorum dedi. <laughs> Burada geliyor geliyor.
Vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Abi şimdi şöyle bir şey var. E, aynı şehirde olduğu zaman zaten bu e, app'lerin e, teknolojik olarak, sistem olarak iyi bir performans evet göstermesine çok mümkünat yokmuş.
Kaç saniye erken verecek? Tabii.
Şimdi biz yani Büyükçekmece e, coğrafya ölçeğinde bize çok yakın bir şey yani.
Tabii canım. Ya zaten teoride benim depremin mağduru olabileceğim bir mesafedeyken benim bundan haberdar olmam lazım.
İlçe olarak uzak olsa da. Hmm.
O yakınlıkta da bir işe yaramıyor. Onun haricinde de zaten uzakta bir yerde deprem olduğunu öğrenmiş oluyorum sadece.
Yaramıyor.
Başka bir anlamı olmuyor.
Evet.
Çok işlevsiz bir application.
Profesörlerin demeçleri bağlamında dört farklı mezhebe ayrıldı.
Abi evet ya. <laughs> Choose your fighter şey var ya.
<laughs> Şenerciler, Celalciler, Naciciler ve Cenk Hocacılar. Cenk Hoca'yı biliyorsun.
Bilemiyorum. Yani masada oturuyoruz işte bahçede şeyde.
New Generation o. Hı hı.
Bizim komşulardan bir tanesi benim aile büyüğümüz de sayılır aynı zamanda.
Hı hı.
Benim adam konuşuyor dedi, tamam mı? Kim dedim?
Benim adam.
Kim dedim şimdi? Yani say- senin için muteberse benim için de muteber kabul edilebilir çünkü hani değer verdiğin vardır bir şey.
Tabii.
Referans kabul edebileceğim birisi.
Hı hı hı.
Kim dedim? Şener dedi. Neden dedim? Duymak istediğimi söylüyor dedi.
Abi çok haklı düşününce. Ya ben diyor vatandaş olarak diyor kötüyü duyduğumda bir şey değişmeyecek ki benim abi. Benim için rahatlatacak bir şey söylemesi lazım. Hangisi beni rahatlatacak şey söylüyorsa benim adam odur dedi. Çok haklı abi adam.
Benim adam.
Ya bu adam şey değilse ya bir yetkili olmadığı için herhangi bir e, karar mercinde veya önlem alabilecek mercide çok makul bir argümanla çok başarılı bir rahatlama yöntemi bence.
Hı. Oytun Erbaş da insanların duymak istediği şeyi söyledi Covid'in başında ama <laughs> biraz tatsızlıklar yaşandı böyle bir iki, iki buçuk sene kadar.
Oytun Erbaş da evet. Oytun Erbaş depremde de program yaptı bu arada, gördün mü?
Öyle mi görmedim?
Tabii deprem jeolog gibi bayağı elinde anten şeye çıktı adam.
Konya'da beynine pıhtı atan altmış yedi yaşındaki Rahmi Karademir'in Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yapılan müdahalenin ardından yıllardır kullanmadığı Danca ile iletişim kurmaya başlaması etrafındakileri son derece şaşırttı.
Bu adam biliyormuş Danca'yı.
Evet.
Ha ben bilmiyor da bir anda çıktı sandım.
Ee, zaten clickbait olsun diye haberi ilk o şekilde girdiler.
Evet ben clickbaitlendim.
Evet.
O zaman ben direkt haberi sana atarken.
Evet. yirmi sene e, Kopenhag'da çalışmış.
Aa okey lan o zaman. E okey be abi, o zaman normalmiş ya.
E, ama şöyle Türkçe gitmiş tamamen. Yani <laughs> frekansta bir sıkıntı var.
Abi ben şey sanmıştım. Mucizevi bir şey olarak adam bir anda hiç bilmezken Danca öğrenmiş sanmıştım.
Hmm.
Halbuki adam yirmi yıldır Türkiye'de geri yaşıyor galiba, değil mi? yirmi yıldır falan.
Evet.
yirmi otuz senedir falan.
Evet, evet. Evet.
Adam Konya'yı refuz etmiş beyni. Hani demiş ki ben demiş burayı beğenmedim. Ben geri eski güzel günlere dönmek istiyorum demiş. <laughs> Türkiye'yi unutuyor. Beyin pıhtılatmak bahanesiyle Türkiye'ye dair ne var ne yok temizlemiş abi yani.
Şimdi bazen e, bilgisayarda ya da kullanılan aplikasyonda upgrade çok hoşuna gitmez de downgrade edersin ya onu. <laughs> Bir önceye girdi.
Tabii tabii. Downgrade yapmış yani adam <laughs> birazcık yani bunu böyle diyebiliriz bence.
bir elli ikiye geri dönersin bir elli üçü beğenmediğin zaman. Tam olarak adam abi dönmüş tamamen Danca, Danimarka dili de konuşuyor.
Danimarka.
Güzel. Yedi çocuk babasıymış. Mads Mikkelsen'e selam olsun buradan.
<laughs> İşte o adam Mads Mikkelsen, Mads Mikkelsen'miş.
<laughs> Güzel bir memleket.
Danish.
Evet. Sanat dolu bir memleket.
Danimarka.
Yapıyorlar bunu. Bak vahşiliği de sonuna kadar yapmışlar zamanında.
Tabii canım, Hamlet bile orada. <laughs>
<laughs> Evet. Sineması da çok ünlü şu anda.
Belki orada yazılmıyor ama sonuç olarak hikayeyi orada geçiriyor Shakespeare.
Evet. Bir de e, bal porsuğu gibi bir millet gerçekten. Hadi kalkalım da İngiltere'yi işgal edelim. Güzel bir kafa.
Abi zaten bölgenin coğrafi şartlarında survive edebilmiş bir toplumun yani bal porsuğu gibi olması çok normal değil mi adam?
Değil mi?
O ne şartlarda yaşıyor yani.
Orada bak duruyor.
Sincap lan bu.
<laughs> O sincap o. E, oğlum adam e, dans sinemasına dönmüş lan. Bir sabah uyanıp düşünsene. Geziyor orada da.
Çok fazla movie izlediğim için <laughs> beynim pıhtı attı ve.
<laughs> altmış yedi yaşında bir mumya olarak geziyor şu anda ortada.
<laughs>
Trailer sürekli.
Midsommar.
Allah'ım yarabbim ya. Lars von Trier <laughs> olarak geziyor abi.
Nimfomanyak da olabilirdi, öyle düşün.
Çok sıkıntı.
Benim de pırtlattı ve nimfomanyak oldum.
Öyle deme. E, entel dantel tayfanın e, İskandinav sineması aşkı yeni başladı. Bir ara yoktu. Yeni keşfettiler. Mubi sağ olsun. Öyle bir sıkıntıları var. Acayip bir sevda var. O yüzden e, genel olarak Mubi ve e, İskandinav
Mubi mi? Son süreçte Mubi'nin herhangi bir tepki göstermeyip siyasi görüşünün iktidara yakın olduğunu belirtmesiyle alakalı olabilir mi? Lan bu bizdenmiş deyip böyle.
<laughs> daha büyük bir sevgi duymaya başlamış olabilirler.
Oğlum biz bunları marjinal falan dedik de bunlar bizle aynıymış deyip bütün <laughs> bir anda Çankırı'da Mubi izleniyor değil mi öyle?
E, şöyle bir ifadesi var. Türkçeyi anlıyorum ama konuşamıyorum. Hafızamı zorluyorum. İnşallah düzelir.
Ya bence Konya'dakilerle muhatap olmak istemiyor bu adam.
Heh, şimdi güzel bak. Şimdi konuşmaya başladın işte. Şimdi geldi.
Yani adama kimsenin kalbini kırmadan yeter abi benimle konuşmayın daha. Hani ben size cevap vermekten yoruldum, usandım. yirmi sene bu adam çünkü belli Kopenhag'da yaşamış. Yani hayatın ne olduğunu biliyor bu adam. <laughs> Sonra dönmüş Konya'ya. Hani. <laughs> At da binmiş eşeğe binmiş abi adam.
<laughs> Hayat görmüş diyebilir miyiz? Tövbe yarabbim, öyle demeyelim de.
Niye canım, eşekte ne var ya? Nasrettin Hoca da biniyor eşeğe. Ki o da Nevşehirli biliyorsun.
<laughs>
Kayseri'de lüks bir araç sahibinin sitemi.
Hmm.
on trilyonluk araba hortumla yıkanır mı diyorlar. Kimseye güvenim yok ki.
E, o kadar haklı ki.
Videosu da var.
Evet.
Altta işte şey diyor. Her şeye para <laughs> veriyoruz ya bu arabadan. Aslında altta işte güvenden ziyade şey geliyor. TikTok'tan mesajlar geliyor işte bana. Diyor ki trilyonluk Lamborghini işte hortumla mı yıkanır? Kimseye güvenmiyorum kardeşim. Geçen hafta kardeşim indi. <laughs> Trafiği çalmış ya, böyle olmaz ki, biraz da paraya nereden biriktireyim kardeşim falan tarzında bir sürü isyan var.
Aa. Trebi ne demek ya?
Bilmiyorum, belki teybi demeye çalışıyorum.
Teyip mi demeye çalıştı acaba? Yani e, pahalı bir ekipmana bakma titizliği çok yüksek bir insanım ben. İyi bakarım. İyi bakılmasını da isterim. O yüzden teknisyenimi iyi seçerim falan.
Abi öncelikle öncelikle arabanın on trilyonluk olmasın. Şu an Türkiye'de alabileceğin en ucuz araba zaten bir milyon da.
Hı hı.
bir milyonluk araban olsun.
Hı hı.
Onu da hortumla yıkamak bir keyif. Arabayı hortumla yıkamak muhteşem bir keyif.
Evet. Güzel bir şey. Evet, eğlenceli bir şey.
Dünyanın en eğlenceli aktivitelerinden bir tanesi. Kendi arabanı hortumla yıkamaktan aldığın hazzı çok az şeyden alırsın.
Değil mi?
Ee, dolayısıyla birincisi bu adamın arabasının değerinden bağımsız eleştirilmesini saçma buluyorum.
Hı hı.
İkinci olarak daha da değerli olan bir arabayı kimseye emanet etmek istememesine bence çok saygı duyulması gerekiyor.
Hı hı. Çok doğal. Bir de zaten şöyle bir arabayı sert şekilde dönen o fırçaların arasına sokmak zaten oğlum benim içim geçer lan.
Onunla zaten yıkamaz ya. Yıkamacıya götürdüğünde fırçayla yıkama, ya süngerle yıkatacak falan gibi düşün.
Ha. İçim gider, ben yıkarım lan orayı başlarına.
Yok lan sen direkt benzinlikçideki yıkamadan bahsettin de.
<laughs> Ha evet.
Yok direkt oto yıkamacılar var ya şeyle.
Oto Ha evet, oto kendileri yapan. A- evet.
Kendileri yıkıyorlar. Onlarda da yıkatmam ama.
Hı, ben de evet.
Birincisi adam yani Nasıl kullanacağını biliyor mu bilmiyorsun. Aldı gaza geldi, vitesi karıştırdı, birden gaza yüklendi, duvara girdi. Ne yapacaksın?
Hmm. Bu arada böyle riskler değil mi?
Yani girmez de bu arada hani risk yani yüzde bir, yüzde sıfır nokta bir de olsa bu bir risk.
Risk tabii.
Ben bunu niye alayım?
Almam. Alamam.
Alamam.
Bir yere kadar bak. Bir elek, bir pahalı elektronikle ilgili yapılabilecek her şeyi yapabildiğim yere kadar kendim yaparım.
Bu pahalı bir elektroniğin çok daha üstü bir şey ama.
Bilmiyorsam da önce öğrenirim.
Bak bu zengin insan için bile değerli bir şey.
Tabii tabii. Pahalı. Hmm.
Lamborghini önemli bir aset abi.
Tabii.
Hani zenginsen de önemli.
Önemli.
Tamam daha az önemli olur ama gene de bir, bir değeri olan bir şey bu.
Yani şöyle söyleyeyim, ben böyle bir arabayla trafiğe çıkmam. Yani <laughs> bence çıkılmaması lazım ya.
İstanbul'da zaten çıkmam. Yo, İstanbul'da zaten mümkün değil çıkmam da.
Bu duracak müzede.
Bir kere arabanın alçaklığı yere yapışık.
Ha, evet, evet.
Ee, buradaki yollarda zaten gidemezsin.
Uygun değil. Çok aptalca ya.
Ama şey,
Bence böyle bir şey satın almış olması da çok aptalca değil mi?
o çok ilginç. Ama o otogalericiymiş adam. Para onda abi yani.
Tamam da abi bununla gitme Kayseri'de de, çevre yolunda gitme yani.
Ama şey konsept çok komik ya.
<laughs> Evet evet.
Pantolon üstünde böyle Waikiki tişört var. <laughs> Kot pantolon, kahverengi kemer, üstünde ben içeri girmiş ve Waikiki. Waikiki.
Vice iki var hocam.
<laughs> Waikiki, vay vay.
Vice iki var vay. <laughs> E, Kara Kedi şarkısını söyleyen kızı gördün mü?
Kara kedi. <laughs> Size bir şarkı söylemek istiyorum.
<laughs> Çok tatlı değil miydi?
O da bir gibi bölümü mesela.
Kesinlikle. Çok çok iyiydi ya.
Tam şey sahnesi ya, böyle tekvando yapan çocuğun böyle insanların ortasında tekvando yapması gibi bir an değil mi?
Evet, gibi öyle.
Hani hadi sen de yap oğlum tarzı bir şey.
Evet. Zaten oraya e, bir performans da sergilemek üzere de gidiyorlar. Değil mi?
Mesela bu çocuk ileride kaset çıkartacak mı? Ben çok eminim çıkartacak.
Hmm, bilemeyiz.
Kariyer başlangıcın Cumhurbaşkanı'na kara kedi söylemek.
İrem Hayalet Sevgilim gibi olmasın?
C V'yi kes. O avukat oldu.
<laughs> Senin meslektaşın evet vardı. Kendisine selam severiz.
Ben tanışmıyorum da.
Ergenlik. Ergenlik hikayemizdir bizim ya. Herkesin telefonunda vardı oğlum o şarkı.
Orada şey, hayalet sevgilimin hayal et olması ikilemi insanları bir şey yapmıştı.
Evet tabii. Et dükkanı.
Hayalet Ghost mu yoksa Dream on It mi?
Hmm. Tabii. Dream, Dream on It'miş.
Evet.
Biz onu Patrick Swayze zannettik. <laughs> Ghost zannettik ama yıllarca değil mi? <laughs> Değilmiş. Kara kedi söyledi ya adamın suratına. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı da şey diyor ya.
Şaşırdı ama.
E, teşekkür etti ya.
Bak yıllardır Cumhurbaşkanı'nı şaşırtabilen tek insan olabilir.
Evet, çok şoka uğradı canım.
Bir Ekrem İmamoğlu, iki o. <laughs>
Yani nasıl tepki vermesi gerektiğini düşündü ve biz onu yüzünde gördük onun yani.
Ya şey bu kadar ya benim etrafımdaki saçmalık seviyesine göre bile çok saçma dedi.
<laughs> E, teşekkür ederim dedi. <laughs> Sevdi çünkü bu kadar ilginç bir şeyle bayağıdır karşılaşmamış ya.
Çok güzel saçmalık.
Bir de <laughs> şey çok iyi.
Kaliteli. <laughs>
Bir de şey çok iyi.
Çocukların muhteşem bir e, masumiyetleri oluyor ya, bu kadarını hatırlıyorum. Ah yavrum, gerisini de herkes çok bekliyor.
Bir de çocuk bunu söylerken şey yapıyor böyle salaktan bir böyle korkuyor da bir yandan ne tepki veremeyeceğini bildiği için.
<laughs> Evet. Ses de çok altta.
Şey söylerken tiz böyle titriyor arada sesi şey yapıyor.
Evet.
Hani kızsa direkt susacak orada.
Hemen hemen. Çok ortada.
Aynen, her an susabilir şekilde söylüyor.
Şimdi şimdi biz mikrofonda bir ile on arası bir gain veriyoruz ya.
Tabii.
Bir de söylüyor kız şarkıyı.
Tabii tabii. En kısıkta söylüyor. Ya böyle bir höd olsa hemen ne yapıyorsun falan gelse direkt böyle he, he, he falan olacak yani.
Mesela şey olsa, muhafızlar yakalayın dese mesela.
Tabii gardiyanlar.
<laughs> Tez kellesi vurula. <laughs>
Var ya zaten eski Türk askeri şey.
Yanımda. <laughs> yedi, yedi yaşındasın.
Birazını dinledim.
yirmi üç Nisan programında Cumhurbaşkanlığı salonunda ağırlanıyorsun. Mikrofon sana geliyor. Bir performansa ihtiyacı var. Herkes senden bunu bekliyor. Ne yaparsın? O yaşındaki Süleyman'ı düşün.
Abi ben yedi yaşında ham çökelek söylemeyi çok seviyormuşum.
Ha işte gel, güzel konuştun şimdi işte.
<laughs>
<laughs> Atilla Taş.
Ben ham çökelek söylüyormuşum yedi yaşında.
Ama o...
Tarkan, ham çökelek.
Hmm.
<laughs> Ya bizim benim yedi yaş skalamda bunlar var.
Evet. Ama çok iyi kasetti o, öyle deme. Bak kaset diyorum yani.
Bir Tarkan, bak bir Tarkan söyleyebilirsin.
Hmm.
Mustafa Sandal söyleyebilirsin.
Hı-hı.
Bir de Atilla Taş falan söyleyebilirsin yani.
Atilla Taş, evet.
Bir de Grup Laçin vardı.
Ben bizde, bizim evde de vardı Atilla Taş kaseti.
Şeker ezelim. Şey, dans eden abiler böyle tişörtü göbeği açıp.
Harbi mi? Grup Laçin'i hatırlıyorum.
Grup Laçin'i bilmiyor musun ya?
Hatırlıyorum.
Fayton'da geçer, geçerken.
Klibini hatırlamıyorum da şekeri hatırlıyorum.
Şeker ezelim. O şeker acaba o şeker miydi?
Tövbe yarabbim. Bak buraya geleceğini bildiğim için konu bir şekilde kapansın istiyordum ama.
Niye kardeşim? Duman yaptı bunu. Devrim şarkısı diye dinletiyorlar bir aydır.
<laughs> Doğru. Grup Laçin göndermesi mi acaba şarkı?
Grup Laçin yapınca kötü mü? Allah Allah. Grup Laçin bunu doksanlarda yaptı. Ay.
Kerteriz Podcast'in bu bölümünde sonuna geldik. Ben Deniz İlkim Özkent ve partnerim Süleyman Deniz buradaydı. Dikkat edin kendinize.
Hasta bir şekilde kaydettiğim ve sürekli öksürüp tıksırdığım için kusura bakmayın.
Kerteriz, geleni geçeni kerteriz. Kerteriz.